Bu sunumun amacı hemodiyalizde en önemli konu olan, hayat yolu olan damar yolunu bir cerrahın gözüyle hastalara ve diyalizdeki sağlık çalışanlarına anlatabilmek. Burada güncel konulardan bahsedip sağlıklı bir damar yoluyla uzun yıllar diyalize nasıl girmek mümkün olur bundan bahsediyor olacağız. Bir damar yolunun sağlıklı çalışması bir hemodiyaliz hastası için çok önemli bir konu. Çünkü haftada 3 kere 4 saat diyalize giriliyor ve bu sırada o 4 saat içerisinde 80 litreye yakın bir kan vücuttan çekiliyor, diyaliz membranlarından geçirilip temizleniyor ve tekrar vücuda veriliyor. Bu işlemin yapılabilmesi hayatta kalmak için bu savaşta damar yolunun sağlanmasıyla mümkün olabilir. Onun için burada güncel yaklaşımlar, damar yolu problemlerinin yıllar içerisinde artmaması için ilk günden yapılması gereken önemli konuları anlatıyor olacağız. Ve arteriovenöz fistül ve arteriovenöz greftin ne olduğunu, ameliyatta da ne yaptığımızı size daha net gösterebilmek için ameliyatlardan da görüntüler sunuyor olacağız. Damar erişim metodları dediğimiz zaman bizim için en önemli, en sağlıklı damar erişim yolu arteriovenöz fistüllerdir. Kişinin kendi damarlarının birbirine birleştirilmesiyle yapılan bu damar ameliyatları sonucu hasta uzun yıllar sağlıklı diyalize girebilir. İlk tercih arteriovenöz fistüllerin oluşturulmasıdır. Arteriovenöz fistül oluşturulamayacak hastalarda bir sonraki seçenek arteriovenöz greft ya da herkesin söylediği şekilde suni damar kullanılmasıdır. Burada kişinin kendi damarları uygun olmadığı için cilt altına suni damar dediğimiz ya da bizim greft dediğimiz ameliyatta yapılar yerleştirilir ve buralardan kanülasyon yapılarak diyalize alınabilir hasta. Bu iki metodun da kullanılamadığı durumlarda artık kateter takılması gerekli olur. Daha önce de dediğim gibi ilk tercih arteriovenöz fistül oluşturulmasıdır. Bunun en önemli sebebi daha sağlıklı, daha uzun süre çalışan bir damar yolu olmasıdır. Ülkemizde de diyalize giren hastaların yaklaşık %81'i arteriovenöz fistüllerle diyalize girmektedir. Arteriovenöz fistül daha sonra daha detaylı anlatacağımız şekilleriyle ya bilekte radyosefalik fistül olarak yapılabilir ya antekübital bölge dediğimiz dirsek ekleminin ön yüzünde brachiosefalik fistül olarak yapılabilir. Bazen de üst kolun iç tarafında bazilik ven dediğimiz damarın yüzeyelleştirilmesiyle bazilik ven transpozisyonu ameliyatı olarak yapılıyor olabilir.
Fistüller çok çok daha kıymetli çünkü fistüllerde daha yüksek başarı ama daha az komplikasyon söz konusu. Fistüllerde bizim bahsettiğimiz primer başarı, yani bir kere ameliyat yapıldıktan sonra bir daha hiç ihtiyaç olmadan sağlıklı fistülün çalıştığı oranı birinci yılda %82, 5. yıla gelindiğinde %50 oranlarında olabiliyor. Bunlar çok güzel oranlar. Yani bir kişi ameliyat olduktan 5 yıl sonra gene hastaların %50'si sağlıklı damar yoluyla diyalize girebiliyor. Arteriovenöz greftlerde ise bu oran bu kadar iyi değil. %82 oranlar %60'a iniyor ilk yılda ve 5. yılda %50'ler %8'lere iniyor. Onun için bu sebeple zaten yabancı cisim kullanmadan, suni damar kullanmadan direkt fistül yapabilmek çok daha sağlıklı bir yaklaşım. Fistüllerin de yalnız önemli bir dezavantajı var. Bu da fistüllerin belli bir olgunlaşma süresine ihtiyacı olması. Ve bu süre içerisinde hastanın kateteri varsa bu sürenin uzaması hastada olumsuz etkiler oluşturabilir. Fistül olmayan bir hastada en uygun seçenek greft olmasıdır. Ne yazık ki bazen ülkemizde de yaygın olarak yaklaşım fistül olamıyorsa hemen katetere geçmek olabilmektedir. Ama bu yanlış bir yaklaşım. Çünkü bir kolda fistül, sonra greft seçenekleri kullanıldıktan sonra kateterin kullanılması en doğru yaklaşımdır. Greftlerin dezavantajı bir yabancı cisim kullanılması ve buna bağlı olarak yabancı cismin enfeksiyona daha çok sebep olması olabilir. Greftler daha fazla kan akımı çaldığı için kullanılan elde kansızlığa, elde iskemi dediğimiz kansızlığa bağlı ağrılara sebep olabilir. Greftlerin bir önemli konusu da demin bahsettiğimiz gibi fistüllere göre ilk ameliyattan sonra başarı oranının daha düşük olmasıdır. Fakat greftler konusunda şu unutulmamalıdır ki bu suni damarlar tıkandıktan sonra tekrar cerrahi ameliyatla düzeltildiklerinde ilk yılda %90, 5. yıla geldiğinde %48, yani fistüllere yakın başarı oranlarıyla kullanılabilmektedir. Onun için arteriovenöz greftler fistül olmayan durumlarda çok önemli yaşamsal damar yollarıdır. Kalıcı kateter. Ne yazık ki ülkemizde greftler %1, %2 oranında toplumda hemodiyaliz hastalarında kullanılırken kalıcı kateterler çok daha yüksek oranda. Normalde %10 olması gerekirken %17, %18 oranında kalıcı kateter kullanılıyor toplumumuzda.
Kalıcı kateterler ilk başta kolay görünebilir. Çünkü büyük bir ameliyatla değil, daha kolay olarak takılıyorlar ve kalıcı kateterler cilt altında tünelli bir şekilde takıldığı için hastayı çok rahatsız etmeden kullanılabiliyor. Fakat kalıcı kateterler fistül ve greftler kadar yeterli akım sağlayamazlar ve hasta yeterli diyaliz olamadığı için yıllar içerisinde sağlık problemleri baş gösterebilir. Kateterler ayrıca kim hastalar için banyo yapmak, denize girmek gibi konularda ek riskler, sıkıntılar oluşturduğu için çok rahat kullanılamayabilir. Fakat bunların hepsi bir yana kateterlerin en en önemli problemleri takıldıkları damarlarda darlık oluşturmalarıdır. Bir diyaliz hastasının önünde diyalize girmesi gereken çok uzun yıllar vardır. Ve kabaca yaptığımız bir damar yolu 2 sene 3 sene idare edecektir. Bir fistül, bir diğer fistül. Bunlar bittiği zaman belki bir greft. Bunlar belki bir koldan bir hastaya sağlıklı 8-10 yıl diyalize girme şansı sağlayabilir. Fakat gereksiz yere takılmış bir kateter eğer hastanın boynundaki damarlarda, takıldığı damarlarda darlık oluşturacak olursa o zaman bu resimlerde gördüğünüz gibi hastaların kollarının çok çok şiştiği, damarların tıkandığı, artık o taraftan fistül ya da greft ameliyatının yapılamayacağı durumlarla karşı karşıya kalınabilir. Onun için işte birinci fistül, ikinci greft, kateterse son tercih. Mümkünse hiç yanına bile yaklaşılmaması gereken bir tercihtir. Bu sayede kateterleri önlediğimiz zaman kolları fistüller ve greftlerle uzun yıllar kullanmamız mümkün olabilmektedir. Bu sunumun en önemli kısmı gerek hastalar, gerek sağlık çalışanları, herkes için önemli olan konu bu resmi bence akılda tutmaktır. Kateter takılan bir hastada kolaylıkla gelişebilen bir santral darlık ve bunun sonucunda artık hemodiyalize giremeyecek duruma gelmiş hastalar. Bunu önleyebilmek bence damar erişiminin en kıymetli konusudur. Gene de ne kadar istemesek de kalıcı kateteri tercih edeceğimiz bazı durumlar olabilir. Bunların bazıları daha kolay kullanıyorum, ameliyat olmak istemiyorum, sürekli iğne girmesinler, kateterin ucundan takılsın diye hastaların isteği olabilir. Fakat bunu mutlaka doğru bilgilendirmeyle, özellikle daha önce bahsettiğimiz tıkanıklıkları hastalara anlatarak bence hastaları doğru yola, yani fistül ve greftlere yönlendirmek gerekir. Kimi hastalarda ileri derecede kalp hastalığı olduğu için ya da çok ileri yaşta olduğu için Damar yolu olarak kateter tercih edilebilir ama bu hastalarda gene de fistül ve greft hiç şansı olmadığını çok iyi emin olup ortaya koymak gerekir. İleri yaşta yaşlı bir kişi çok kolay enfeksiyondan hayatını kaybedebilir. Onun için basit bir ameliyatla fistül oluşturabilmek mümkünse gene kateterden önce onu değerlendirmek önemli bir seçenektir. Kısa süreli hemodiyaliz planlanan hastalar bazen çok çok bu planlama uzayabilir. Normalde geçici kateterin 3 hafta, kalıcı kateterin de birkaç ay kullanılması tercih edilir. Eğer 3 haftanın üzerinde kullanılacak bir kateter durumu varsa mutlaka bunun kalıcı kateter olması gereklidir. Ama bu işler daha uzuyorsa, hastanın hemodiyalize girmeyle ilgili durumu aylar sürecekse mutlaka bir damar yolunun oluşturulması ve kateterin çekilmesi en önemli yaklaşımdır. Tüm damar erişiminde yıllardır çalıştığım, yaptığım her şeyin sonunda bence en önemli tek konu kateterden uzak durmak. Bu çünkü daha sonra diyalize başladıktan 5-10 yıl sonra tamamen damar seçenekleri bitmiş, tükenmiş, diyalize girmek için hiçbir çaresi kalmamış insanların karşımıza gelmesine sebep oluyor. Bu da ilk günden yapılacak akıllıca planlamalarla önlenebilecek bir şey. Bu benim çok sevdiğim bir alarm çizelgesi. Bu konunun önemini Amerika'daki bir Fistula First Derneği'nin oluşturduğu bir formda görüyorsunuz. Eğer bu hastanın bir geçici kateteri varsa mutlaka bu hastanın ilk olarak ultrasonla ameliyat damar haritasının ortaya konması ve sonra da ameliyatı için bir damar cerrahına yönlendirilmesinin acil yapılması gerektiğini hatırlatmak için bir alarm formu oluşturmuşlar. Gerçekten bu çok önemli bir konu. Peki bu kateterlerden nasıl kurtulmak önemli? Özellikle zamanında hemodiyalize başlamadan önce, tercihen 6 ay 1 sene önce damar yolunun oluşturulması çok önemli bir konu. Bundan başka diyalizdeki bir hastanın damarı tıkandığı zaman kateter takıp daha sonra fistülünü ya da greftini onarmak yerine hiç kateter takmadan hemen tıkandığı anda ameliyatla bunu onarmak ve hiç aksamadan diyalize katetersiz girmesini sağlamak bir diğer önemli yaklaşım. Eğer eski damar yolu yavaş yavaş problem çıkarmaya başladıysa bunu takip etmek, gerekli damar cerrahına bunu yönlendirmek ve bunun sonucunda gerekiyorsa ya bu damar yolunu onarmak ya da yeni bir damar yolunu vakitlice erkenden açmak. Bir diğer önemli konuysa boynunda kateter olup Olgunlaşmayan, yeni açılmış fistülünü uzun süre bekleyecek hastalar varsa bunu mutlaka önlemek, olgunlaşmayacak bir damar yolunu ameliyattan bir hafta sonra değerlendirip olgunlaşmayacaksa mutlaka gerekli işlemini yapmak, gerekirse yeni ameliyatla yeni bir damar yolu oluşturmak, uzun süre durup santral darlıklara ve hastanın elinden 5-10 yılı alacak problemleri ortadan kaldırmak için çok önemli bir yaklaşımdır. Sonuç olarak damar erişimi metodları dediğimizde ilk tercihimiz arteriovenöz fistüllerdir. Ne yazık ki her hastada arteriovenöz fistül yapamıyoruz ya da zaman içerisinde bu tercihlerimiz tükeniyor. O zaman bu hastalara kateter takmak yerine mutlaka arteriovenöz greft yani suni damar kullanma seçeneğini ortaya koymamız lazım. Bunu gerçekleştirmemiz lazım. Türkiye'de çok daha kolay hemen kullanmaya niyetlendiğimiz kateterleri, geçici ve kalıcı kateterleri de bunları son tercih olarak kullanmalıyız ve geçici kateterleri de kullanmamak için elimizden gelen tüm çabayı harcamalıyız.